Günaydın, dın dın dın. Günaydın annem. Anne çok güzel geçiyor günüm çilekli sözüm. Kızım daha dur bak yeni kalktın Kahvaltı günün en güzel ünü Bir de sevginin en güzel tabiri Senin o güzel gülüşün <laughs> Huzurun en güzel anlamı Senin yanağım öpüşün Sen benim üzümlü kekim ben sensiz nelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım.